Oğlum ben ne yaptıysam senin için yaptım.
Bu adam sana baba dedi mi?
Demedi oğlum, niye desin?
O zaman neden kim olduğu belli olmayan bu adama benim adımı verdin?
Aslında benim bir adım var Timur.
Sen ben mi olmak istiyorsun? Ha? Sen Zafer mi olmak istiyorsun?
Benim öyle bir derdim yok.
Var. Sen Zafer Karslı olmak istiyorsun. Sen Zafer olmak istiyorsun, neden biliyor musun? Çünkü sen bir hiçsin. Senin kimsen yok. Senin bir ailen yok.
Var lan var. Benim bir ailem var. Benim bir anam var. Benim bir kız kardeşim var. Ben onları bu dünyadaki her şeyden daha fazla seviyorum. Gerekirse onlar için canımı veririm. Verdim de işte o yüzden buradayım. Zafer mafer olmak istemiyorum. Ulan ben sadece Timur olmak istedim be. Anladınız mı? Sadece Timur olmak istedim. Duydun mu?